Elbise giymiş. Helal olsun lan.
Göster, Arman'ı da göster. Arman'ı göster.
Gençler.
Arkadaşlar bu Zinedine Zidane'ın Real Madrid'deyken giydiği.
<laughs> Bu bir şey söyleyeceğim. Aşırı resmi giymişsin. Neden?
Belki Katman Zone'a girerim diye.
Aldım oğlum 10 kanı. Rahat oyna. Rahat oyna Gugu. Aldım 10 kanı.
Eyvallah. Tor atsana.
Bu ne amına koyayım? İv Kem yazıyor, İv Cam yazıyor. Ne sponsor mu aldın amına koyayım?
Sponsor almış,
Sponsor aldım. 100 lira.
Baba. <laughs> Ya verirdik 100 liraya onu niye kullandın onu amına koyayım ya?
Gugu çok yakışıklısın kardeşim.
Gugu
Kavun saatler olsun sana da.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
Kavun kameraya baksana nereye bakıyorsun? Belli ki nargile koymuşsun kameraya.
Kanka ikinci ekrana bakıyorum şu an ya.
İnsana benzemiş.
Şuraya bize baksana oğlum birazcık.
Oğlum, Güneş gözlüğü sponsoru da mı aldınız? Ne yaptınız?
Kameraya bak ya.
Tam bu sırada 300 bin olduk.
Bakıyorum kanka.
Bu ne ya?
Evde daha mont yok muydu ya?
Nargile içiyorlar. Bu ne ya? Sigaralar, nargileler havada uçuyor.
Evde mont yok muydu başka?
<clears throat> Kanka üşüyorum ya, ev soğuk.
Bugün sen ne yapıyorsun ya? Mesela annem baban seni böyle gördüğü zaman ne diyor mesela?
Daha demin gördü zaten. Oğlum niye giydin bunları dedi.
Bir yere mi gidiyorsun hayırdır?
Dedim iş görüşmesi var dedim.
Ben askere gideceğim deseydin.
Allah ya.
Peki gerildin mi peki yani kamera açınca?
Şu an bir stresli, bir gerilmiş.
Yok ya.
Harbi bir gerginlik var mı?
Bir var.
Bir tık var yani, normal değilim.
Var.
Mete sen de açsana lan arkadaşlarımıza şey olsun.
Kanka şu an olmaz ya.
Destek olsun. Niye hayırdır? Çırılçıplak mısın?
Çıplağım şu an.
Çıplağım.
Timuçin abi açsın o zaman. Timuçin abi açsana.
Kardeş ben MSN'deyken kamerayı sattım diyorum ya.
<laughs>
MNT açar ama MNT.
Batuhan sen de açsana evet.
MNT aç bakayım.
Hadi bizim bir heyecanımızı al Batuhan.
Lan ne heyecanı yapıyorsunuz ki ya? Bunlar var ya.
Ha, bak hemen hazırda bekliyor.
Bunlar dünden beri
Tuşu koymuş. Hazırda bekliyor. Hazırda şerefsiz.
Bir saniye dur. Bir saniye. Bunlar dünden beri var ya. Bu Gugu'yla bu şey neydi onun ismi? Kavun. Sanki Gugu var ya sünnete girecek, ameliyata girecekmiş gibi kanka diyor. Ben diyor senin yanına destek olurum diyor Kavun Gugu'ya. Yok diyor kamera açarım ben seninle beraber falan diyor.
Oğlum, Çocuk rahat hissetsin diye açtık yani.
Oğlum, rahat olun ya.
Bir şey söylemiyorum. Gugu.
Lan kıl. Heh.
Gugu'yu koy metro turizme oynasın yani.
Harbi yemin ediyorum muavin gibi.
Batuhan'ı kamerada bir alın görünüm. Başka bir şey göremiyor musunuz? Görüyor musun?
Göremiyoruz. Göremiyoruz.
Ben sana bekle, ben sana göstereyim.
Batuhan üstüne kazak mı kıl mı?
Ebenin amı üstündeki kanka.
Kanka bu şakayı yapmazsam olmaz.
Olmaz evet.
Seviyor bu şakayı.
Buyurun.
Mete.
Şöyle göstereyim.
Oğlum gözlüğüm yamulmuş lan.
Oğlum Kemal patlatmadı mı seni? Bir de Çağrı mı patlatsın?
Ne bu? Samet replikli mi?
Evet arkadaşlar, Mete 53'ü de böyle karım yaptım. Yanımda kendisi de.
Oy.
Mete 53'te kamera açmasına gerek yok.
Ya ne yapayım?
Ben bunu buraya bir yere...
Gideyim yarın oyuncakçıdan maymun mu alayım bir tane?
Allah Allah, sakin olun oğlum ya.
Bir de sinirlendi ya bir de beni.
Bir tane goril mi alayım eve yani? Bir tane oyuncak goril mi alayım yani?
Al, seni anca o tatmin eder zaten. Amına kodumun
Bakın şunun farkında değilsiniz. 31 Alarık 2021'de burada buluşalım.
Gugu, aynen.
2021 bizim senemiz.
Kanka Gugu.
Allah razı olsun Mert Bey. Allah razı olsun Mert Bey.
Bir torpikal versene Gugu. Bir torpikal.
Ver ver.
Ne diyeceğim?
Torpikal meyve.
Ne diyeceğim?
Torpikal meyve diyeceğim.
Oğlum hep soundpad basıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Yok lan yok normal.
Kanka.
Aranızdaki arkadaşlar, yogacıları, dansçıları artık Gugu'nun profile bekliyoruz yani. Kendisi burada.
Çağrı sana 10 dakika mühlet.
He.
Yogacılara bayılırım.
Geçebildiğin kadar taşşağı geç. Bundan sonra yarrak görürsün.
<laughs> Ellere bak.
Artık yok, yayınlar yok.
Oğlum Samet Ortam niye kaçtı? Kamera açacaktı.
Samet Ortam kaçtı abi.
Harbi Samet nerede?
Samet bizi duyuyorsan gel. Müge Anlı'ya vermeyelim seni bak.
Gugu.
Direkt gel.
He.
2021
Bizim senemiz.
Olacaktı. Artık olmayacak.
Tabii ta ki bugüne kadar.
Bulursunuz yayınları.
Bitti. Nay. Yayınları falan kapatıyoruz.
Batuhan ne düşünüyorsun arkadaşlarımızın kamera açması hakkında?
Kardeşlerim bundan sonra umarım streslerini yapmazlar diye düşünüyorum yani.
O da doğru.
Yok heyecan yok ya şu an geçti.
Yani birazcık bir müddet...
Oğlum kavunun saçlar uzundu mesela.
Evet kestirdim.
Kestirmiş. Şapkayı çıkarsana kavun bir.
Kanka. Hayır.
Niye?
Çok kötü kanka, çok kötü oluyor.
Nargileyi peki daha yüksek bir yer yok muydu oraya koysaydın amına koyayım?
Kanka nargileyi buraya koydum. Çünkü Mete'ye bir şey gösterecektim.
Masaüstü nargilesi o zaten.
Aynen masaüstü nargilesi.
Yani yere mi koyacak masaüstü nargilesi?
Mete'ye de çok teşekkür ederim. Sağ olsun yardımcı oldu nargile konusunda.
Nuri.
<clears throat>
Hamsi, Şerefe Hamsi.
Aha.
Nurhamit.
Nurhamit. Aç bakayım sen de bir kamera aç bakalım ya buraların kılıcı olarak da.
Efendim? Açmayayım ya.
Neden ya?
Aç aç. Açıyordun yayından önce. Artistik yapma hadi.
Nuri açsana hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi bize bir destek ol.
Yenge mi var evde yoksa? Evde yenge mi var?
Müsait değiliz müsait.
Aç aç.
Yenge mi var evde?
Aç, Aç.
Birisi mi var?
Müsait değiliz abi diyorum. Kerem'le ben müsait değiliz yani.
Baba Kerem içeride zaten. Sen Kerem'le niye kendini...
Ha, iki yenge var o zaman yani.
Yalan söylüyor ya.
Oğlum açsana kamera ne olacak ya? Müsait olmaya sanki müsait neye müsait değilsin sanki?
Oğlum aç gitsin aynen ya.
Biz de ben de müsait değilim açıyorum ama.
<coughs> Abi sen yayıncısın ya.
Öyle bir şey mi var ya sen yayıncısın sen değilsin falan. Sen de moderatörsün.
Tamam tamam.
Aç aç.
Kameranı aç artık sikerler Mete.
Ya harbi ya, artık açar mısın şu kameranı ya Nuri?
Ya o Samet şeyi yapayım dur.
Aha.
Dur geliyor. Geliyor. Oy.
Yakışıklı kardeşim.
Bu nedir ananı avradını.
Katman'ın kadim koruyucusu.
Lan amına koyayım.
Kalktı yemin ederim kalktı ya.
Nuri. Nuri bu ne lan?
Yemin ediyorum.
Gugu seninki?
Böyle bir şey var mı ya?
Bu canın hakimi.
Benimki kim lan?
Bu canın...
Gugu seninki.
Bu sen ne içiyorsun ya?
Yok takmıyor.
Gugu.
Aa, bende de var abi ondan.
Gugu.
He.
Kanka senden bir ricam var.
Oğlum siz kafayı yemişsiniz. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Nuri uçak kaldırıyor.
Bunlar
Bir Batuhan MNT RP'si yapar mısın Gugu?
Aa hemen tabii.
Elindeki.
Bak bak ben de ben de ben de ben de.
Evet.
Nuri sen
müptezel misiniz ya?
İkiniz aynı anda yapın.
Bunlar müptezel olmuş hepten ya.
<laughs> Gözlük ya.
Olmadı mı?
Nuri güzel yaptı Nuri. Bir daha ver dumanı, tekrar geri gel Nuri.
Olmadı diyor bir de.
Elini görüyorum.
<laughs> Fena sihir numarası.
Arkadaşlar
Fena sihir numarası.
İzmir Buca'da görürseniz lütfen bizi arayın. <laughs> Mersin'de görürseniz lütfen bizi arayın. Anladın mı?
Çocuk boğuldu oğlum.
Ankara ve İstanbul'da bu arkadaşlar görürseniz lütfen bilgilendirin. <laughs> Güzel güzel. Güzel. Peki Gugu bir şey söylemek istiyor musun? Söz verdin, açtın.
Teşekkür ederim. Evet özür dilerim.
Seni...
Ocakta açacağım dedim açamadım.
Ya sıkıntı yok artık, o kadardan bir şey olmaz ama artık seni böyle yavaştan kameralı görecek miyiz yani ilerleyen dönemlerde?
Olabilir. Neden olmasın?
Ama şu İvkem'i de alma artık, sponsorluk alma ya şu İvkem'den.
Dur bir dakika değiştireyim onu.
Değiştir.
Adamda çift kamera var ya.
Değiştirdim.
<chuckles> Bu Fako açısı mı?
Güzel, sen niye bu hakikaten sen niye böyle kahvede oturuyormuş gibi takılıyorsun bizle amına koyayım?
Aynen Fako. <laughs>
Bu fotoğrafta
<laughs> Fako amına koyayım. <laughs>
Yandan oturuyorum ya bir de.
Bir de yan oturuyor ya bir de amına koyayım. Sen kahvede oturuyormuş gibi oturuyor.
kahvenin sahipleri olur ya, arkada bir odası olur.
O nasıl bir koltuk lan öyle?
Müdür koltuğu.
Mete niye açmıyor? Mete sen de açsana kanka.
Aç lan Mete hadi.
Mete sen de aç da.
Naz etme.
Habibi.
Amına koyayım.
Mete. Mete mikrofonu kulaklığı kapatmış oğlum.
<laughs> Mete kaçtı.
Mete pılısını pırtısını toplamış.
Güzel bozdu.
Samet nerede Samet?
Samet topukladı ya.
Müslüm abi sen ne diyorsun? Gugu'yu hiç görmüş müydün? Sen ilk defa mı gördün?
Yani Google'un ben videoda görmüştüm ya Google'yu.
Ha, videoda görmüştün.
Ama
Evet böyle.
Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar için özetliyorum.
yani tabii bir
Sol üstteki Batuhan MNT. Eskiler iyi tanır. Batuhan 840. Eski niki.
Yumak derler. Sağ taraftaki Gugucan yogacılara bayılır.
Araba hastası.
Araba hastası, Tofaş hastası.
Bu arada ben yogacılara bayılırım.
Sol alttakini tanımıyoruz. O bir yerden gelmiş buraya.
Sol alttaki <laughs> sol alttaki
<chuckles> Sol alttaki
rap camiasının ne? Neden anlamadım. Old school rapçilerden sol alttaki rap camiasının eskilerini bilir, anladın mı?
Tabii.
Kavun oğlum açıyı düzeltsene.
Underground.
Yanımda.
Kavun dövmelerini göster oğlum, açıyı düzelt, açıyı düzelt.
Efendim? Yo iyi ya.
Dövmeleri.
Kavunun ellerinde çok dövme var, ellerinde.
Ellerini falan şöyle yap yani.
Bu kim ya?
Ne oluyor lan?
Karaman.
Karaman ne yapıyorsun amına koyayım?
Bu da Karaman arkadaşlar. Evet, Karaman bir patlıcan.
Bu çocuğun böyle olur olmadık yerlere giriyor çıkıyor ya. Panik oluyorum, stres oluyorum biliyor musun? Niye?
Mete kamerayı aç sikerler belanı.
<laughs>
Mete harbi ya.
Mete hadi lan açsana ya.
Bak aç da şu yakışıklılığını görelim be kardeşim.
Lan yok.
Ya Emine koyayım.
Discord'dan mı çıkayım?
Açsana ya.
La yok yok. Kamera arıza abi.
Discord'dan mı çıkayım diye. Kendisiyle tehdit gitmeyle.
Kameranın şarjı bitmiş. Şarjı bitmiş.
<chuckles>
Tamam kanka. Sıkıntı yok.
<clears throat>
Evet. Yani Gugu'yu ve Kavun'u merak ediyordunuz.
Evet.
Zaten Nuri sağ altta moderasyon tarafından Nuri ben. Sağ üstteki Gugucan arkadaşlar yazıyor zaten. Sol alttaki de
Kim o açılmış kamera.
Aha geldi. Aha
Ay Samet
Ha
geldi.
geldi.
Samet.
Samet.
Ortağım Kemaç.
Ha Ceren sana ne yazdı?
Samet.
Hadi kolsuz Mete hadi yazdı.
2021 bizim senemiz Samet.
Kim yazdı?
Yine siktim Gugu.
Luna Spia.
Ya bak ya.
31 Aralık 2021'de buluşacağız ortamda.
Takım elbise giymiş. <chuckles>
Samet kamera açsana Samet.
Ya açmıyorum ortam ya. Ben senede bir kere açıyorum işte.
Sikerim seni ha şimdi ha.
Nasıl açmıyorsun oğlum ya?
Açacağım dedin dün. Açacağım dedin.
Açacağım dedin oğlum.
Ya her dediğime ne inanıyorsunuz amına koyayım siz?
Açacağım dedin, açacağım.
Ya sözünde dursa zaten.
Evet. Oğlum naz yapma hadi aç.
Medusa Ahmet evde mi?
Oo.
Medusa Ahmet.
Medusa Ahmet evde.
Timothy kamera açacakken ekran açtım Timothy.
Medusa Ahmet Kem o zaman.
Baban kem.
Kardeş bizde kamera yok. Ekran açabiliyoruz sadece.
Twitch'in abi
Allah razı olsun Mert Bey.
608 dördüncü kez söylüyorum.
açarsa açarım.
Bu ne, kurt geldi.
Gülçin abinin kedisi arkadaşlar. Maşallah.
Çağrı kurt geldi.
Kurt kim ya? Ya Karaman bir konuş ya. Niye mikrofonun da kapalı ya Karaman? Bir konuşsana oğlum sen.
Au.
Küfür yok demedik mi? Amına kodumun salağı.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben bir
Öldüm ya.
Ben bir serum siparişi verecektim ama açık yer var mı? Karaman bir şöyle gülsene, bir kendi orijinal gülüşünü görelim.
Ama Çağrı güldürmen lazım onu.
Tamam ben kamera açsın güldüreceğim onu. Karaman aç kamera.
Gir ama çekerim ipini.
Açtı.
Amına koydum. Ne oluyor lan?
Karaman gitti amına koyayım. Karaman'da bir rahatsızlık var ama anlayamadım. Geliyor gidiyor. Niye çıkıyor mesela? Buradan niye gidiyor?
Tanıyor ortağım.
Mete.
Hı.
Sen de kaliteli bir pitsin ama.
<laughs> Ya Gugu sen ne diyorsun amına koyayım?
Salak sen ne diyorsun ya? Böyle bir
Herkes bir garip ya. Ben anlamadım.
Bu ne amına koyayım?
Orijinalini yapıyor oğlum işte.
Gogo 2066 mı bu?
Ne bu ya?
Gugu mesela senin oturduğun yerde mesela ailenden birileri oradan geçiyor mu yoksa ayrı bir oda mı orası yani?
Yok, bura benim odam.
Ha, giren çıkan yok yani.
Yok.
Rahat rahat bütün yoga yayınını oradan mı izliyorsun?
Ha, aynen burada izliyorum. Peçetem şu arkada.
Göster bakayım peçeten nerede?
Çirkinleşme ya.
Benim peçete burada kanka.
Salak ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
Dur bakayım.
Ne oluyor oğlum
Ben de bir
Kalk kalk.
Gugu'ya bir şey oluyor.
Kalk şortu görelim hatta. Kalk bakayım.
Peçete kaybolmuş ya.
Harbi, o bitirdin mi lan?
Bitirmişsindir.
Vay be. Bende daha duruyor ya.
Görüyor musun? Eray senede bir tane, Gugu günde bir kere.
Samet abi ama sen dün söz verdin Gugu ile beraber açacağına.
Evet aga böyle bir şey yok bu arada.
Evet Samet.
Gugu açana kadar oğlum, açmazsaydı açmış artık Gugu.
Samet.
Karadeniz'den hamsi 3 TL göndermiş. O hamsiye söyle Kemal söylese hemen açardı kafasını kestirmesin bana demiş. Tövbe estağfurullah.
Oy.
Kemal kim ya? Ben içinde atar yaptırtmayayım buraya.
Ha, buraya.
Ben burada bir tek Timuçin abi açarsa açarım, başka da açmam.
Adam yok diyor oğlum.
Oğlum Kemal patlatmadı mı seni Mete?
Telefonu var ya.
Ya bir dur Sametliği bırak sen de ya.
Ya Gugu siktir git ya. Göt.
Kocam aşırı kıllı.
Hadi lan.
Evet Samet hadi oğlum Samet bekliyoruz ya.
Bir dakika bir tane klip geldi. Bir dakika bir tane klip geldi.
Ne klibi geldi?
Neymiş o?
Hazır mısın? Kocam aşırı kıllı, libidom düşüyor. Ne yapacağım? Kocamla yatağa girmek istemiyorum.
Hani ya Samet ortağım açmıyor mu ya kamera?
Aşırı kıllı, normal değil. Sanki kürkü
Seni bekliyorum abi.
Kardeşim önden küçükler.
Ya inanılmaz kıllı.
Bu ne şimdi Çağrı?
Zorla bir şeyler istiyor.
Açacağına söz ver o zaman.
Dur bir dakika dur.
Kıllarını al diyorum.
Bir dakika anlamadık ki hiçbir şey.
Erkek adam almaz diyor. Elimi attığım her yer yumak <laughs> yumak libidom. Ya yumak yumak da demezsin ya. Allah'ım ya Rabbim.
Duydun mu derdi? Gördün mü?
Yumak Batuhan.
<laughs> Yumak Batuhan.
Benim böyle bir problemim yok. Teşekkür ederim.
<laughs> Sinirlerim bozuldu ya. Şşş, Samet aç lan kameranı. Şeytan Samet.
Timuçin abi açacak mı Timuçin abi?
Açacak açacak.
Hadi oğlum ya Samet, content olur, aç kamerayı.
Söz ver Timuçin abi.
Hadi ya. Bu nasıl bir naz ya? Bu nasıl bir naz ya?
Daha sonra açacak.
Oğlum ya.
Bu nasıl bir naz kanka ya?
Sen aç bir aç bir de Mete de açsın bir.
Bu adam katman zon var deyip berbere gitti. <laughs>
<laughs>
Dur bekle, gözlüğümü alayım abi.
Kanka yalnız senden bir ricam var.
Gözlük niye takıyorsunuz oğlum ya?
Amına koyayım ne bu Ray-Ban sponsorluğuna mı çıktınız hepiniz oğlum ya?
Gözlüksüz olmaz abi ya.
Abi bu katmanın item'ı ama ya.
Gözlüksüz olmaz abi.
Bu şart. Kovboy şapkanı da taksana Samet.
Cry XS 100 bit gönder. Medusa Ahmet açsın da Samet'in verdiği RGBL kulaklığı bir görelim ya. RGB kulaklığı bir görelim yani demiş. Bu hezeyanlar su kabuğunun 12. ayını göndermiş sağ olsun. Luna Spia 2. ayı kutlamış.
Eyvallah.
Hoş geldin Ceren. Akbay 1940 Prime'e gelmiş. Hoş geldin Akbay.
Ceren.
Date Hunter. Ceren kutlamış. Kolpa Ceren mi?
Kolsuz Ceren.
He. Adem Babuş 12. ayını kutlamış. Selamlar. Birinci yılımız kutlu olsun. Adem Babuş'um 12. ayın kutlu olsun. Ahmet FB Prime'le gelmiş. Furkan Şirit Zen 4. ayını kutlamış. Kulusen 7. ayını kutlamış. Eren İstekin olan nickim değiştim. 7. kez gökten çağrı Hype Ergül. Ergül değil oğlum. Ergün ya amına koyayım ya. Allah Allah. <laughs> Yedikçi 5. ayını kutlamış. Bu ayın üşürünü bırakıyorum. İyi yayınlar Kofik.
Kofik mi?
Ben kutlamıştım daha önce AQ'mu.
Aha!
Aha!
Oy.
Oy!
Baba gel.
Oy!
Şu yakışıklılığa bak.
Oğlum amına koyayım bunun yüzü daha benden daha gözükmüyor ki bunun yüzü.
Kalktı ya.
Mete.
Kalktı bir saniye.
Yemin ediyorum.
Götüm mü kalktı?
Karizma. Bak.
Oo! <laughs> Oo Samet. Bakayım kulak.
Efendim?
Oğlum tutma yerinden tutsana çayı. Tutma yeri var orada. Ondan tut. Elin yanar. Kıyama. Kıyamış. Kulaklığına bakayım. O mikrofonun ağzına bir yaklaştır bakayım. Ağzına. Ağzına doğru yaklaştır. Ağzını aç ağzını. Ah, A yap, A yap.
Alo.
Aç ağzını.
Niye?
Aç bir.
Tamam, uzaklaştırabilirsin hafiften. Ama güzel olmuş ha ortağım. Bir ayağa kalk bakayım ya, üstünü başını bir görelim.
Kalkmam, altımda boxer var.
Boxer mı var?
Ulan benimle aynısın ya. Kimin kardeşi be?
Banlanırsın ortağım.
<laughs>
Ortağım seninki banlatmaz ya, en fazla uyarı gelir ama.
Orospu çocuğu illa bir hafta bana attıracağım şimdi sana.
Sen bana bir hafta bana attır, ben de sana neler attıracağım ondan sonra.
<laughs> Peki Timuçin abi sen açacak mısın?
Kardeş kameram yok amına koyayım.
Kesin vardır bu arada, naz yapıyor şu an abi ya.
Kesin var
Yok lan vallahi yok oğlum. Oğlum diyorum size ya.
Seninki laptop değil mi bir defa?
MSN'den Yok kardeşim masa
Aa Samet. <laughs> İşte görmeye alıştığımız Samet bu, anladın mı?
Şu şapkayı takmayı çok özledim ya.
Oğlum şapka yamulmuş lan ama.
Evde durun.
Timothy telefondan da gelebiliyorsun ha bu arada, haberin olsun.
<laughs> Telefon şeyi kardeşim benim eski 33 ona buna koyayım. <laughs> Kamerası yok. <laughs> Mete açmadığı sürece ben açmam zaten.
Yemezler.
Önce Mete'nin açması lazım.
Timuçin abi sen de milleti açtırıyorsun açtırıyorsun.
Kardeş. En son astrolistler çıkar. Hesabı.
O benim işte burada. O burada benim.
Şimdi abi Timuçin abi bu dörtlüye ne yaptırabiliriz?
Hadi bakalım.
Kamera açmış dörtlü sakallı bıyıklı insanlar.
Yo görüşürüz eyvallah ben.
Kardeşim bu dörtlü.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah.
Content düşmanı işte, anladın mı? Entertainment düşmanı.
Aynen öyle. Batuhan Sen tam bir düşmansın.
Ne demek ne yaptırabiliriz kanka? Bir şey yaptırıldığında ya sus amına kodum lan, sen daha kem açmadın konuşuyorsun boş boş.
Oha Batu
Üzerine bir şey giy de şu kılların gözükmesin.
Sakin ol.
Hadi kardeşim, hadi kardeşim, hadi Başka akvaryuma hadi.
Batuhan. Batuhan.
Hamsi şerefe.
Ne içiyorsun lan o şalgam mı?
<laughs> Kola iç.
Maden suyu.
O nasıl maden suyu? <laughs> Oğlum her halinizde katman ya gerçekten.
Değil mi lan o?
Kanka.
Herkes katman yani.
Frenk üzümü.
Hadi Hitler oynayalım böyle.
<laughs> Frenk üzümü diyor.
Hitler mi oynayalım?
Hitler mi? Oy.
Harbi mi diyorsun?
Aynen o tam Hitler modumdayım. Baksana ortam şapka mapka.
Bu mu?
Olur bana uyar.
Senin Hitler modun bu mu?
Oğlum kameralı korku yok mu?
Korku oynamayacağız mı ya? Korku dedik.
Kameralı korkuya gireceksiniz ya.
Devour oynayacağız.
Korku da oynarız. Yani bir oyun hakkımız mı var amına koyayım?
Hayır, siz kameralı korkuya girin.
Hayır hayır, bir oyun mu hakkımız var yani?
Aynen, aynen.
Siz kameralı korku.
İkinci oyun.
Kameralı korku.
Abi ne Hitler'i ya.
Baba kameralı korku olmaz. Bu adamların baksana kameralar donuyor amına koyayım. Oyundayken hiç oynanmaz. Burada görün korkuya geçince kapatacağız mecbur kameraları.
Nasıl Korku korku.
Korku tamam. Önce korku oynarız. O zaman Hitler'i gecenin ilerleyen daha saatlerinde oynayalım ortağım. Zehra, bak Hitler dedin, Zehra bit attı.
Tamam oynayalım ama.
Bakalım. Hitler mi demiş. 100 bit göndermiş. Valla öyle bir konuşuldu ya Karoshi. Samet ortağıma düştüm diyor Noel dayı. Noel dayı gel.
Aa dayı burada da gelmiyor mu?
Chat'te abi.
Ayıptır sana dayı ya. Bizi bitirdim ben.
Bu ne? Kivi mi?
Kameralı Hitler mi?
Isır onu ısır.
Lan böyle mi yiyeyim bunu?
O tropikal değil mi?
Tropikal.
Tropikal.
Isıra sıraya ısıra sıraya ısıra sıra.
Isır lan ısır.
Veriyorum madem bunu bıçak bir kesseydin ya.
Oğlum o kabuğunda onun vitamini ya, ısıtsana.
Ya kabuğu ne oğlum? Bu tüylü tüy Batuhan gibi ya.
Oğlum. Bu Batuhan'a yapılan şakalara Mete Ekstrem gülüyor, haberiniz olsun ha.
Şey diyeceğim de şimdi.
Evet evet.
Ya oğlum kabuğunda oğlum şey vitamini ya, ısırsana ya. Tropikal meyvecisi adamsın ya. Isır amına koyayım. Yenir.
Böyle yenmez o.
Lan nasıl yenmez oğlum?
Yenir lan yenir, öyle de yeniyor.
Asıl öyle yeniyor.
Bu bizim Ordu'da tarlanın mahsulü bu arada. Yılmaz'a ticarete koyacağım yakında bunlardan.
Çok güzel bilgi. Eyvallah.
Orada tropikal
Kivinin kabuğu soyulmaz
Sağ ol kanka.
meyve mi?
kimdi ya?
Tropikal meyve mi üretiyorsunuz lan orada siz?
Eyvallah eyvallah.
Kivi yetiştiriyor tam.
Kaçak. <laughs>
Karadeniz'de kivi yetiştiriliyor ya artık.
Karadeniz Mert.
Karadeniz'den geliyorum ben.
Evet.
Vay be.
Kivi kabuklu yenmez doğru. Ananı sikeyim yapış yapışmış bu da ya.
<laughs> Ya. Aha. Hocam erken değil mi inşaat için?
<chuckles>
O Noel dayı hoş geldin Noel dayı.
Hoş bulduk.
Dayı.
Dayı.
Samet ortağım bu tip ne ya
Dayı.
Dayı gel.
Samet ortağım?
Dayı hoş
Bugün ayıyım
Muz yetiştiriciliğine mi başladın ortağım?
geldin dayı.
Dayı bu sene bizim senemiz.
Tam Speedy Gonzales olmuş.
Dayı da bir kamera açsın ya. Dayı da özledik ya, bir bakalım ya.
Tabi tabi dayı açmadan olmaz ya.
Durun ortağım.
Bak hiç adam tık demiyor görüyor musun? Lan açtı hemen.
Alışkın
Ama Timothy de açsın. Timothy de açsın ya.
Adam yayıncı ama Timuçin abi ya.
Tamam işte o yüzden diyorum. Bak adam laps diye açtı yani.
Alışık açmaya.
Zaten bugün izledik dayıyı. Riot'ta.
Timuçin abi sen de ver bir kamera bize ya.
Beni büyütme lan piç, beni niye büyütüyorsun?
<laughs> Böyle tehlikeleri var. Birileri seni büyütebiliyor.
Timuçin abi de o da yok. Onu da büyütebilen kalmadı artık.
Oy.
Büyütmek için ilaç kullanıyor.
Ne yapıyorsunuz oğlum adama?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Niye böyle davranıyorsun Samet? Timuçin abi özür dilerim.
Bana savaş mı açtınız oğlum? Hayırdır?
Oo dayıya bak.
Hedef ben miyim?
Vay.
Herkes güneş gözlüğüyle yemin ederim. Güneş gözlüğüm yok o yüzden açamıyorum.
Ya Timuçin abi sen normal aç ya.
<laughs> Güneş gözlüğüm yok.
Kanka bak. Şekilli şukullu bak. Hop.
Dayı tamamen Riot'sun yemin ederim var ya.
Modifikasyon yapıyorum. Cyberpunk'a hazırlık abi.
Dayıya yeni skill getirmişler.
Buna bilgiç mi bu?
<laughs> Uçtum gittim.
O neydi ya?
O neydi?
Oğlum bu Riot'tan bir seslendirme. Siz de hiç rol oynamıyor musunuz ya?
Yok abi.
Tristan'a seslendirmesi.
Timuçin abi özel olarak
Ya böyle korku oyunu oynayamayız ki oğlum. Ben gülerim bunlara tipe bakınca. Gugu'ya baksa takım elbiseyle gelmiş.
Oğlum Gugu tamamen CIA ajanı gibi ya.
Harbi abi.
Gugu çok ciddi gelmiş hakikaten yani.
Bak, Gugu CIA ajanına benziyor. Kavun torbacı.
Ya siktir git abi ya.
Estağfurullah.
Niye kardeşim? Ben bakınca öyle görüyorum. Hayal kahramanı.
Kötü algılar yaratmayalım ya.
Samet ne abi?
Samet Clint Eastwood.
Diyeceğim Samet senin gözlük mü yamuk kanka? Bana mı öyle geldi?
Yamuk mu?
Samet'in kendisi yamuk bence. İçip gelmiş.
Yok lan.
Samet oradan gözlük, ya gözlükte ya şapkada bir sıkıntı var ama çözemedim.
Kafam mı yamuk duruyor acaba?
Ortam yani
Kulakların yamuk bence.
Simetride bir sıkıntı var ama.
<laughs> Daha çok yamuk diyorsun oğlum.
Oğlum bir şey söyleyeceğim size.
Ya ters ekran kanka, algılayamadım bak.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Google Chrome'da şu anda Sıkıntım var.
evet.
Nasıl yani?
Aman diyeyim, aman diyeyim.
Hayır ya.
Ara yedik.
Evet.
Harbi mi lan?
Herkes dondu mu şu an?
Evet.
Bir yere kaybolmayın. 5